Kolay gelsin abi.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Festivale geldim. Gerçekten çok kalabalık, çok güzel, çok çeşit var.
Evet, harika geçiyor, çok iyi, çok güzel.
Evet, buranın özelliği ne bu Bayındır'da bu kadar çiçek?
Bayındır'da e, mevsimsel olarak atmosferinde çok harika çiçekler yetişiyor e, ve Türkiye genelindeki en güzel bir havaya sahip e, atmosfer olarak çiçek yetiştirmeye uygun bir yer.
Evet. Evet. Siz ne tarz çiçekler?
Ondan dolayı
Bu mesela bu çiçeğin adı nedir?
bunlar e, fırça çiçeği, her dem yeşil kalıcı bir tür ve susuzluğa dayanıklı, soğuğa dayanıklı.
Fırça çiçeği oluyor. Evet. Evet.
E, bu tür ağaç gruplarımız hepsi tamamı mevcut.
Şunlar?
Bunlar Yasemin çeşitleri, mavi Yasemin, beyaz Yaseminler var, Arap Yaseminleri var.
Yasemin. Evet. O kadar çok çeşit var ki ben çoğunu bilmiyorum tabii ki.
Evet, Jap- Japon güllerinden var, şakayıklar var.
Başka neler var? Şunlar mı?
Ee, Jap şunlar Japon gülleri.
Şöyle gösterebilir miyim?
Aha, tabii. Bunlar Japon gülleri.
Şöyle göstereyim.
Beyaz çiçekli olanlar, onlar şakayık.
Şakayık.
Begonun çeşitlerinden var, mor çiçekli olanlardan.
Bayağı çeşit var. Çok güzel ya.
Aha, evet, asma çeşitlerinden var. Melisalar var, limon melisalar kokulu olan.
Nerede onlar Melisalar?
Onlar da şunlar.
Ha, şunlar, evet.
Evet, onlar da Melisa.
İsminiz neydi abi?
Hakan benim, Hakan Erol.
Çok memnun oldum.
Ay, Ay Yıldız Botanik.
Öyle mi? Ay Yıldız Botanik, evet.
Evet.
Buradan çiçek almayı unutmayın diyelim.
Aynen, teşekkür ederiz.
Evet, size kolay gelsin. İyi müşteriler abi.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Kolay gelsin size de.
Sağ olun, iyi günler.